Hayırlı sabahlar. Profesör Doktor İzzet Özgenç bir ceza hukukçusu ve Erdoğan'la da özel hukuku olan bir hukukçu. Profesör Özgenç'in KHK mağduriyetleri, 15-20 Temmuz mağduriyetleriyle ilgili olarak bu mağduriyetlerin telafisi amacıyla hazırladığı bir yasal düzenleme taslağını, teklifini geçtiğimiz haftalarda konu etmiştik yayınlarımıza ve bu öngördüğü düzenlemenin, hazırladığı düzenlemenin ilgili yetkili mercilere iletildiğini ifade etmiş idi Özgenç. Ve cevap beklediği bir süreçte sosyal medyadan Cumhurbaşkanı'na bir açık mektup yazdı. Bu açık mektubunda diyor ki, sizinle olan şahsi tanışıklığım 1994 yılına kadar gider. Bu süreçte sizinle olan ilişkilerimde hep hukuku önceleyen bir duruş sergilemeye çalıştım. Bu süreçte hukuk alanında dermiyan ettiğim görüşlere itibar ettiğiniz için bu görüşler çerçevesindeki icraatınız dolayısıyla sorumluluğunuzu paylaşma bilinciyle hareket ettim. Bu güveniniz dolayısıyla sizlere müteşekkirim diyor. Böyle bir giriş yapıyor ve devamında diyor ki, ancak belirtmem gerekir ki Türkiye'de hukuk alanında özellikle yapılan belirli soruşturma ve kovuşturmalara ilişkin olarak görebildiğim yanlışları başta zatı olmak üzere ilgili kamu otoritelerine arz etmeme rağmen bu girişimlerimden sonuç alınamamış ve belirli yanlışların yapılmasına ısrarla devam edilmiştir. Gelinen nokta itibarıyla bu yanlışlar sürdürülebilir olmaktan çıkmıştır. Bu yanlışların yanlışla telafisi imkanı da bulunmamaktadır. Bu yanlışların sebebiyet verdiği mağduriyetlerin giderilebilmesi veya en azından azaltılabilmesi için hukuka geri dönülmesi kaçınılmazdır. Anayasa Mahkemesi'nin son tarihlerde verdiği bazı kararlar hukuka geri dönülmesi konusunda adım atılmasını gerekli kılmaktadır. Hukuk alanındaki bu yanlışlar özellikle uluslararası camiadaki itibarımızı ve uluslararası ilişkilerimizi olumsuz yönde etkilemektedir.
Başta belirli soruşturma ve kovuşturmalar olmak üzere uluslararası ilişkiler ve hatta ekonomik ve finansal alanda yaşadığımız sorunların çözümünde birinci koşulun hukuka geri dönmek olduğunu seçilme yeterliliğinizin tartışma konusu yapılması üzerine hukuki görüşümün sorulması münasebetiyle tanışma fırsatı bulduğumuz 1994 yılının Şubat ayındaki düşünce ve duruşunu aynen muhafaza etmeye çalışan bir kardeşiniz olarak ve anlayışınıza sığınarak bilginize arz etmek istiyorum. Şimdi mesaj gayet nazik, aynı zamanda net, aynı zamanda da çok kesin. Bu nazik üslubuyla çok acı bir hakikati net bir dille ifade etmiş Özgenç. Bizim yıllardır söyleye geldiğimiz şeyler bunlar. Kendisi de zaman zaman ifade etmiştir. Ama gelinen noktada kendi ifadeleri mütemadiyen ısrarla tekrar tekrar ilettiğim görüşlere, ikazlara rağmen bu yanlışların ısrarla sürdürüldüğünü görüyorum. Bu bir çıkmaz yoldur. Türkiye'nin uluslararası ilişkilerdeki itibarını zedeliyor. Ekonomik ve finansal anlamdaki sorunların kaynağında da bu hukuksuzluklar yatıyor. Şimdi İzzet Bey 1994 senesinin Şubat ayında Erdoğan'ın o zamanki seçilme yeterliliği tartışması devam ediyorken hukuki görüşünü almak üzere kendisine müracaat ettiği bir isim. Orada artık görüş neyse bildirmiş ve sonrasında da diyor ki bugün itibariyle o görüşmedeki düşünce ve duruşunu muhafaza etmeye çalışan bir kardeşiniz olarak. Burada da çok ince bir gönderme var. Belli ki İzzet Bey bu şimdiye kadar yapmış olduğu ikazlardan bir netice alamadığını görünce son bir girişim olarak, son bir gayret olarak sosyal medyada bir açık mektup yayınlama ihtiyacı duymuş. Bir numaralı gördüğü isme hitaben ve endişelerini, ikazlarını bir kez daha dile getirmiş. Gerçekten Türkiye öyle bir sürecin içine sokuldu ki 15-20 Temmuz ile birlikte Hukuksuzluk tam gaz devam ediyor. Hukuk ihlalleri tam gaz devam ediyor. Kimsenin hukukundan emin olamadığı bir Türkiye tablosu ortaya çıkmış durumda. Bu durum ekonomiyi de, finans sektörünü de, oradaki işleyişi de olumsuz etkilemeye devam ediyor. Türkiye'nin uluslararası itibarını da tahrip etmeye devam ediyor. Hukukun olmadığı, hukukun üstünlüğünün söz konusu olmadığı bir ülkede ifade özgürlüğünün, basın özgürlüğünün sürekli artan bir baskı altında tutulduğu bir ülkede elbette ki bu endişelerin, bu uyarıların dile getirilmesi kaçınılmazdır. Ve defaatle ifade ettiğimiz üzere Türkiye bu çıkmazdan bir an evvel çıkmalıdır. Eğer İzzet Bey'in ifade ettiği anlamda bu hukuka dönüş iradesi ortaya konulmaz ise Türkiye çok daha kötü noktalara gidebilecektir. Bunun önüne geçebilmek için mutlak surette hukuku ve demokrasiyi hakim kılacak, hukuka ve demokrasiye kararlı bir iradeyle dönülmesini sağlayacak bir dönüşüme ihtiyaç var. İzzet Bey ta 1994 Şubat'ında başlayan dostluğundan yola çıkarak Cumhurbaşkanı'na bir dost tavsiyesinde daha bulunuyor. Bunu kamuoyuyla paylaşarak. Daha evvelki beyanlarında o hazırlamış olduğu yasal düzenleme taslağı teklifiyle ilgili olarak sorulan sorulara bu işin siyasi boyutudur. Yani soruların niteliğine göre ben hukuki boyutuyla ilgileniyorum ve üzerime düşeni yaptım, ilgili mercilere ilettim. Bundan sonrası onlara ait şeklinde bir cevap vermiş idi. <clears throat> Görünen o ki aradığı, beklediği cevabı alamamış. Ve bu cevabı alamayışının da bir neticesi olarak böyle bir açık mektup yazma mecburiyeti hissetmiş. Bu tabii takdire şayan bir hassasiyetin ifadesidir. Ve bütün hukukçular keşke aynı duyarlılığı gösterse, bütün kamuoyu aynı duyarlılığı gösterse ve Türkiye'nin hukuktan uzaklaşmasının getirdiği sorunları, sakıncaları, sıkıntıları herkes görüyor olmasına rağmen büyük bir ekseriyetin suskun kalma tavrının devam ettiği bu hal artık aşılsa o zaman çözümü daha kolay bulacağız.
Evet, hukuk için, demokrasi için, hak ve hürriyetler için hep birlikte sesimizi yükseltme zamanı çoktan gelmiş idi ve geciktikçe hepimiz kaybediyoruz. Millet olarak kaybediyoruz, ülke olarak kaybediyoruz. Onun için bu çağrıyı çok önemsemek gerekiyor ve bu çağrıda dile getirilen mesajları ve uyarıları sahiplenip hep birlikte topluca seslendirip herkes için hukuk, herkes için demokrasi, herkes için hürriyet diyerek güç birliği yapmak suretiyle bu hukuk tanımaz anlayışı ve ona dayanak oluşturan tek adam sistemini, rejimini demokrasi içerisinde bertaraf etmenin yolunu mutlaka bulmamız lazım. Gerçi o yol da belli. O yol seçimdir, sandıktır. Hep söylediğimiz üzere. Ve bu sandığı da bir an evvel getirmek, başta parlamenter sistem projesinde işbirliği yapan 6 parti olmak üzere demokrasi ve hukuk ortak paydasında bir araya gelen bütün siyasi aktörler ve sivil toplum kuruluşları ve toplumun bu değerler konusunda duyarlı olan bütün bireyleri böyle bir seferberlik içerisinde bu gidişe dur deme iradesini artık gösterebilmeli. Çağrımızı daha evvel de defaatle dile getirmiş olduğumuz bu çağrımızı bir kez daha tekrarlıyoruz ve yayınımızı tamamlıyoruz. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.